Selamlar arkadaşlar. Sıradaki gezi noktamız Amasra. Amasra, Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde Bartın ilinin bir ilçesidir. Batı Karadeniz kıyısında Bartın Çayı'nın denize döküldüğü yerde yer almaktadır. Amasra, tarihi ve doğal güzellikleri ile ünlü bir ilçedir. İlçenin tarihi milattan önce yedinci yüzyıla kadar uzanmaktadır. Antik çağlarda önemli bir liman kenti olmuştur. İlçede Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerine ait birçok tarihi yapı bulunmaktadır. Bunlar arasında en önemlileri Amasra Kalesi, Amasra Müzesi, Kuş Kayası Yol Anıtı, Göldere Şelalesi, Ağlayan Ağaç, Direkli Kaya ve Amasra Feneri'dir. Amasra doğal güzellikleriyle de ünlü bir ilçedir. İlçe, Küçük Liman ve Büyük Liman olmak üzere iki koya sahiptir. Bu koylar turkuaz rengi suları ve eşsiz manzaraları ile ünlüdür. İlçede ayrıca Ilıca Plajı, Gürcüoluk Mağarası ve Şahinkaya Kanyonu gibi doğal güzellikler bulunmaktadır. Amasra turizm açısından önemli bir potansiyele sahiptir. İlçeye her yıl yerli ve yabancı turistler tarafından ziyaret edilmektedir. Amasra'da yapılabilecek bazı aktiviteler şunlardır. Amasra Kalesi'ni gezmek, Amasra Müzesi'ni ziyaret etmek, Kuş Kayası Yol Anıtı'nı görmek, Göldere Şelalesi'nde yüzmek, Ağlayan Ağacın hikayesini dinlemek, Direkli Kaya'nın manzarasını seyretmek, Amasra Feneri'ne çıkmak, Küçük Liman ve Büyük Liman'da yüzmek, Ilıca Plajı'nda güneşlenmek, Gürcüoluk Mağarası'nı gezmek ve Şahinkaya Kanyonu'nda doğa yürüyüşü yapmak. Amasra'ya özel lezzetler arasında pide, güveç, pastırma, turşu ve tatlılar yer almaktadır. Amasra'ya ulaşım karayolu ve deniz yolu ile sağlanmaktadır. İlçeye Ankara, İstanbul ve İzmir gibi büyük şehirlerden kalkan otobüslerle ulaşabilirsiniz. Ayrıca ilçeye Bartın il merkezinden kalkan minibüsler ile de ulaşabilirsiniz. Deniz yolu ile ulaşım için ilçeye en yakın liman olan Bartın Limanı'nı kullanabilirsiniz. Amasra, Karadeniz bölgesinin en güzel tatil beldelerinden biridir. İlçe, tarihi, doğal güzellikleri ve lezzetli yemekleriyle ziyaretçilerini kendine hayran bırakmaktadır.